Onun ummetinden ol. Selsel kümlerde dol. Onun ummetinden ol. Sen hiçliğe bakan yön. Hep sıfır arka ve ön. Dost doğru Kabe'ye dön. Onun ummetinden ol. Gel dünya mundar kafes. Gel gırtlaklarda son nefes. Gel arş arayan ses. Onun ummetinden ol. Solmaz, solmaz bu bir renk. Ölmez, ölmez bir ahenk. İnsanlık hevenk, hevenk. Onun ummetinden ol. Gökte çakıyor haber. Geber, çelik put, geber. Doğrul yeni seferber. Onun ummetinden ol.
Evet, Ahmet kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Ve başarının devamını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz inşallah. Evet, sırada ise programımızda.